Evet arkadaşlar, saat saat bayağı bir geç oldu. Saat yedi civarı. Ee, seçim günü. Bu kutuya aldığımız arılar ne oldu? Onlara bakalım. Ya bu ana tana gözükmüyor. Ama bu aksi bir arı çıktı. Evet arkadaşlar. Heh. Bugün başlamış. Yumurtayı bugün atmış gibi. Yumurta atılmış şu an. Anayı görebilirsek. Analar bu zamanda biraz şey, aa, bu petek kırıldı. Tamam baba, tamam baba. Ana, ana, ana. Allah Allah, ana yok. Ana yok ama yumurtası var. Bu petek şeyleri çok sıkıntılı. Biz ana arı üretim işinde çalıştım birkaç sene. Ee, ha, ana burada. Ana ortada geziyor. İyi, sağlıklı. Ee, çok bir şey beklememek lazım. Kapatıyoruz. Kaçıydı? on yedisiydi. Ha işte. Ee, on yedi. Bir de şuna bakalım. Pek gelemiyorum da. İşler yoğun. İşler yoğun. Burada bir kerata daha var. Bakayım ne yapmış. Bunun arısı biraz zayıftı. Ee, halen de cayır cayır bir anası yok. Ha, ana. Ana çıktı. Ana güzel, büyük. Ya. Kullanacaksın arkadaş. Ha bak. Yumurtlamış. Hatta patlatmış bu. Biraz daha erken olmuş. Evet. Tam göremiyorum ama Ya bir avuç arı lan üret. Ya önemli olan bir avuç arı darı olması değil. Ya bunda maksat anayı e, gezmeye gitti herhalde. Heh, anayı tekrar gördüm. Ya bu arı biraz hırçın ya, neyse. Arkadaşlar cinse e, şeye fazla takılmayacaksın. Sonuca bakacaksın. Ben bu sonuçtan memnunum. Hepsi kata çıktı. Eh, anasını iptal ettiklerim var. Kat atacaklarım var. Kat getirmedim. Ha, şuna da bakayım. Yani sonuca bakacaksın. Sokuyor, sokmuyor. Vay şöyle vay böyle. Yürüyor mu kardeşim? Yürüyor. O arı iyidir. Bitti gitti. Benimkinin cinsi cibiliyeti de yok yani, öyle kabala gidiyoruz. Bir tane meme buldum. Çıkmışlardan. Ya bu aa, vallahi buna buna bakmak da pek istemiyorum ama ya bugün de çıksa kafamızdaki soru işareti giderdi. Bir ses geliyor ya. Bir yumurta beklentimiz yok. Bunu e, bu kutuyu dün doldurdum. Dur bakayım görebilirsem. Heh. Şu çıtayı şöyle koyarken arıyı öldürüyoruz ya. Ha. Bunda daha doğum olmamış. Olur herhalde. Bu anaların yumurtlaması uzun sürdü. Neden uzun sürdü? Arkadaşlar mevsimsel bir şey. Fırtına çıktı, şu oldu, bu oldu. Çiftleşme uçuşuna gitmediği için çiftleşme uçuşuna gitmediği için gecikme olabilir. Arılar iyi. Aa, bala döndü bu arılar. Narenciyi açtı. Biz halen bir uçtan polen, bunlara falan kat atacağım daha. Halen polen geliyor. Polen de topluyorum. İsteyen olursa yazabilir. Evet. Şu bu şekilde karan polen topluyorum.
Demek ki demek istediğim, arının cinsine çok takılmayın. Ha işte bu arının öyle bir seceresi yok yani. Mümkün olduğunca melezleşsin diye istedim. Ben neden melezleşsin? E, floraya uysun, Akdeniz'e uysun diye melez olması gerekiyor. Kafkaslar falan. Kafkas'ta besledim, İtalyan'da besledim falan da fistikte, yani hepsini denedim. Hepsini deneme fırsatım oldu. Ana arı üretiyorduk çünkü. Yani Kafkas çok erken yavruyu kesiyor. Çok yavaş ilerliyor. İtalyan her yere yumurta atıyor, bakmıyor. En iyisi melez çalışmak. Melezler ya gene de biraz karnıyoldu falan fistikti. Onlar ya bir tane siz çok met ediyor. Ondan sipariş verdim. Bir beş tane bakalım ne çıkacak ne çıkmayacak. Yani şu an saat yedi, yedi civarı olması lazım arkadaşlar. yedi gibi ara halen uçuyor. Önleri kalabalık. Dün öğlen geldim. E, bal uçuruyordu arı. Önlerinde ellişer tane arı falan bal uçuruyordu. Ama iyi örümcekler tuzaklarını kurmuş herhalde, yani bin tane örümcek yuvası var. Adamlar arıya güvenmiş. Bunlar oğul tuzakları. Gelemiyoruz öyle. Hafta içi ne zaman gelirim hiçbir fikrim yok. Yani arıyı rahat tutmaya çalışıyorum. Emek var. Gitmesinler. Neyse, iyi akşamlar. Hayırlı Ramazanlar.